Hepiniz hoş geldiniz, şerefler ver. Sayın Bakanlarım, kıymetli protokol, basınımızın değerli temsilcileri, Sayın Mehmet Özhaseki'nin kürsü teşriflerini arz ederim.
Ben nihayetinde yerel yönetimlerden sorumluyum. Dosyaları tutuyorum. İstanbul'da, Ankara'da, Adana'da, İzmir'de, Mersin'de neler söylediklerini, Antalya'da ne vaatlarda bulunduklarını hepsini biliyorum. Birebir elimde var dosyalar. Eğer bunlardan %1'ini yapmışlarsa sözlerimin hepsini geri alacağım. Yok. Ama yapmaya çalıştıkları bir şey var. Yeni dönemde bunu öğrendiler. Algı operasyonu çekiyorlar. Ne demek ya bu algı operasyonu? Bu algı dediğimiz nesne insanların fikrinde, zihninde doğru olan bir şeyin oturmasıysa başımız üstünde yeri var. Yani bir adama, mesela Mustafa Palancıoğlu'na, ya temiz adam, Allah için çalışıyor, koşturuyor, gayret ediyor gibi bir algı oturmuşsa ne güzel ya, bunun oturması lazım zaten. Ama olmayan bir şeyi olmuş gibi, var olmayanı varmış gibi, yalana dayalı olarak eğer yapıyorsanız, yaygınlaştırıyorsanız ve bunun için de büyük paralar harcıyorsanız zehri zıkkım olsun, bu haram bir şey arkadaşlar. Doğru bir şey değil arkadaşlar. Doğru bir şey değil. Kendi paranızı harcayabilirsiniz ama kamunun parasını ajanslara veremezsiniz. Algı operasyonu çekmek için milyonlarca lira dökemezsiniz. Bunlar doğru şeyler değil. İstanbul'da Tevfik Bey geçenlerde açıkladı. Ajanslara verilen 3 yıl içerisindeki para 849 milyon lira. 849 milyon lira. Yaklaşan deprem için, kentsel dönüşüm için ayrılan para 450 milyon lira. Sosyal konutlar yapmak için ayrılan para 12 milyon lira. Ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin algı operasyonu çekmek için ajanslara verdiği para 849 milyon lira.
Diyorum.
Efendim, kazasız belasız bir inşaat dönemi bittikten sonra da çevredeki kardeşlerimize güzel hizmet etmeleri niyeti ve dileğiyle ya Allah, Bismillah diyoruz.